Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi bayan yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Örneğimizi böyle parça halinde başladım. Bakın araşalı, böyle bağlamalı, içinden böyle kalpli gibi farklı farklı isimlerle bir örgü bugün. Hem kolay hem de zevkli, harika bir örnek. Umarım sizler de beğenip yaparsınız değerli izleyicilerim. Şimdi bugün sizlere <clears throat> şöyle bir örneği, bir arası bir örneği, yani toplamda iki örnek bir ara anlatacağım. Arası için 4 ilmek, örneğimiz için de 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Şimdi parçamız burada dururken bizler hemen sizlerle beraber örneğimizi başlayalım. Ara ara da zaten sizler için örmüş olduğum parçayı göreceksiniz. Şimdi iki örnek bir ara dedik. İlmeklerimizi attıktan sonra alt ucuna dilediğiniz, sevdiğiniz lastiği yapıp hemen arka yüzden modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bakın tamamını, bütün ilmeklerimin tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim arka yüzde. Çok kolay ve zevkli bir örgü. Herkesin yapabileceğini tahmin ediyorum videomu izledikten sonra. Şimdi bu sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Arka yüzün tamamını ters olarak başladım modelime. Sizler de aynı şekilde başlayacaksınız. Ön yüzde de kuruluşunu yapıyoruz. Şimdi parça bu olduğu için normalde 4 tane burada araş örmem lazım. Ama ben sizlere örneği anlatmak için 2 tane araş örüyorum şimdi kenar olduğu için. Şu şekilde değerli izleyicilerim bakın. 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum. Sonrasında ikisini de örüyorum. Sağa doğru. Şimdi tekrar 2 ilmeğimi sola doğru yer değiştiriyorum. Önce sağa, sonra da sola. Ve ardından hemen düz olarak örüyorum. Arada 4 tane araş örüyorum. 3, 4. Yine örnekli olan yerine geldim bakın. Yine önce sağa doğru 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Tekrar sola doğru 2 ilmeğimi yer değiştiriyorum ve düz örüyorum. Kenar olduğu için 2 tane araşı, normalde 4 araşa yine örnek, 4 araşa yine örnek olarak devam edeceksiniz. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzün tamamını ters örüyorum. O yüzden en kolay modellerden bir tanesi bu. İşte arka yüzde bakın ters düz falan örmüyorum.
Şimdi sıramı bu şekilde tamamlayacağım. Ve kenar ilmeğiyle bitirdim. Şimdi ön yüze geldim. Bakın başlarken yine aynı şekilde kenar ilmeğimden sonra burada iki tane araşı 4 de yapabilirsiniz. Ben örnek olduğu için söylemiştim. Şimdi ilk de ne yapmıştık? Sağa doğru. Şimdi tam tersi. Önce iki ilmeğimi sola doğru yer değiştiriyorum ve düz örüyorum bakın. Şimdi diğer iki ilmeğimi de sağa doğru. Yani bir açtık örneklerimizi, şimdi kapatıyoruz. Yine düz örüyorum bakın. 4 tane de ilmeğimi yine araşı ördüm. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın önce sola doğru iki ilmeğimi, diğer kalan iki ilmeğimi de sağa doğru değerli izleyiciler. Ve düz örüyorum. İki tane araşa, kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. Şu an bakın bir örneğim belli oldu. 4 araşa, 4 tane de örneğim için. Bakın. Arka yüzün tamamını ters örerken siz örneğimi yakından izleyin. Bir örnek daha anlatalım. Tam anlaşılsın istiyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Şimdi sıramı bu şekilde tamamladım. İkinci örneğime başlıyorum. Bakın. Yine aynı başla iki tane araşı ördüm. Şimdi ne yapıyoruz? Aynı burada birinci sırada olduğu gibi bakın iki ilmeğimi önce sağa doğru yer değiştiriyorum, düz örüyorum. Sonra diğer kalan iki ilmeğimi de aynı şekilde sola doğru yer değiştiriyorum ve düz örüyorum değerli izleyicilerim. Arada 4 tane ilmeğimi de araşı örüyorum. Aynı ikinci modelde de bu şekilde devam ediyorum bakın. Önce sağa doğru ilmeklerimi yer değiştirdim. Şimdi de sola doğru iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Birinci sırası bu şekilde örneğimizin. Değiştirdiklerimi düz örüyorum. Şimdi arka yüzün tamamı ters. Bakın.
Ön yüzde zaten modelimizin bitişini, videomuzu da yavaş yavaş tamamlayacağız. Dörder ilmek, dörder sıradan oluşan bir model, arkalı önlü saydığımız zaman. Biraz hızlı geçtim bu arka yüzünü araşı olduğu için. Şimdi ön yüze geldik yine. Şimdi tam tersi bakın. Kenar ilmeğimden sonra buradaki ilmeklerimi aynı şekilde örüyorum. Şimdi örneğimizi açmıştık. Şimdi tekrar kapatıyoruz bakın. Sola doğru önce iki ilmeğimi, sonra düz ördüm. Diğer iki ilmeğimi de sağa doğru değiştirdim ve düz ördüm. Arada 4 tane ilmeğimi araşa örüyorum. Şimdi yine aynı şekilde bakın. Zaten belli oluyor örneğimiz. İki ilmeği yer değiştiriyorum. Önce sola, sonra tekrar diğer iki ilmeği de sağa. İki araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Şimdi arka yüzün tamamını ters örüyorum bakın. Ben böyle sıramı tamamlarken sizler için örmüş olduğum parçayı izleyin. Ben de sıramı tamamladıktan sonra videomuzu bitireceğiz. Örneğimiz zaten anlaşıldı. Hem kolay hem de böyle zevkli bir örgü. Dediğim gibi bayan yeleklerinde, bebek yeleklerinde, dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz örgülerimizi. Bakın örgü zaten çoğaldıkça gösterir, hep söylüyorum. Dörder ilmekten oluşan bir model. Bu da lila renginde daha da göster tabii daha fazla. Umarım anlaşıldı sevgili izleyicilerim. Şöyle beyazı da görelim. Bakın. Şöyle. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.